Arkadaşlar, bugün sizlere telefonda ve tablette nasıl skin yapılır, yani karakter yapılır, onu göstereceğim. Şimdi böyle güzel karakter, yani böyle Minecraft'ın içinden karakter yapma değil. Mesela ilk başta Play Store'a giriyoruz. Play Store'a giriyoruz. Girdik. Şimdi buradan yazıyoruz Skin Editor diye. Editör direkt çıkıyor. Ve buradan Skin Editor 3D Minecraft, buna tıklıyoruz. Buradan bunu zaten ben yüklemiştim. Siz yükleyeceksiniz. Sonra ben açıyoruz. Yükledikten sonra açıyoruz. Şimdi bir açılsın. Açılıyor. Buradan da istediğimiz gibi Minecraft'a güzel karakterler geçirebileceğiz. İsterseniz kendiniz yapabiliyorsunuz. İsteyen kendisi yapmayıp orada kendi verdiği katalog var. Oradan bakabilir. Şimdi bir girelim bakalım. Ben göstereceğim size her şeyi. Bir açılsın. Reklam girdi. Reklam girsin. Reklam girmesi normal. Reklam girebilir. Reklam girmesi gayet normal. Ben en son bu karakteri yapmıştım. Şimdi mesela şuradaki artı işaretine tıklayıp en üstteki skin kataloga girebiliyoruz. Buradan istediğiniz böyle karakterler var. İstediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Mesela ben şunu seçtim. Bunu istediğim gibi de boyayabiliyorum. Şöyle biraz küçültebiliyoruz da. Burada küçültme büyütme işaretleri de var. Burada kalem var. Kalemi etkinleştirdik şu anda. İstediğiniz renk var. Ben mesela yeşile boyayacağım. Böyle alıyorsunuz yeşili. İstediğiniz gibi böyle böyle. İstediğiniz gibi kare kare boyayabiliyorsunuz. Böyle boyayabiliyorsunuz. Böyle biraz boyayalım. Göstereceğim. Ve buradan hangi vücudun bölgesini boyamak istiyorsanız. Mesela ben buraları böyle etkin dışına getiriyoruz. Buralar kalsın diyoruz. Burası kalıyor. Böyle burası tek başına kalıyor. Hareket ettirmek istiyorsanız da şuna basacaksınız. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi biraz daha şöyle arkalarını da boyayalım. Birazdan size şeyi göstereceğim. Tamam, bence yeter. Şimdi nasıl yapabiliriz? Minecraft'a eklemek için şuradaki dosya işaretine basıyoruz. Ondan sonra Save to Gallery diyoruz. Yani yine reklam çıkıyor. Reklam çıkacak zaten. Yapınca genelde reklam çıkıyor ilk başta. Yani reklam çıkabilir.
Bu sayede süper bir karakterimiz olabiliyor. İsterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Galeriye ekledi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle çıkalım. Geliyoruz buradan Minecraft'ımıza. Minecraft'a girdik. Minecraft'a bir girelim. Göstereceğim şimdi. Minecraft'a giriyoruz. Daha bu tarz videolar gönderebilirim. Böyle geçen mesela nasıl mod yükleyeceksiniz? Tablet ve telefonda onu göstermiştim. Şimdi açıldığında ilk ekrandan soyunma odasına giriyorsunuz. Soyunma odasında şu boş karakterlere gelelim. Buraya şuradaki soldaki böyle askılık işareti gibi bir şey var. Oraya basıyorsunuz. Bastık. Şimdi buradan sahip olunan dış görünüşler diyor. Buraya yeni dış görünüş seç diyor. Buraya geliyorsunuz. Buraya bastıktan sonra buradaki eklediğiniz şeyi böyle Minecraft'a getiriyorsunuz. Bu üzerine basıp. Şimdi Minecraft'a tekrardan girsin. Bak burada küçük kol mu yoksa büyük kol hali mi? Ben büyük kol halini istiyorum. Bunu aldık. Şimdi karakterimiz artık bu. Bir de dünyaya girip bir deneyelim. Bir tane rastgele bir dünyaya gireyim. Girdim. Arkadaşlar. Şimdi bir olsun da. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yazın. Ben de buradan anlayayım ve bu tarz videoları göndereyim. Bakıyorum videoları o kadar kişi izliyor ama abone olan yok. Abone olmayı unutmayın. Bu videoları sizler için çekiyorum. Emek harcıyorum. Siz de emeğimin karşılığını abone olarak ve like atarak bir de yorum yazarak verebilirsiniz emeğimin karşılığını. Şimdi açılıyor. Arkadaşlar şu yükleniyor, şu ortadaki şeyin üzerinde blok kopuz yazıyor ya, ona ben bu haritaya mod yüklemiştim. O yüzden öyle, ona takılmayın. Her dünyaya girdiğinizde de oluyor zaten. Yani normal kendi yeni açtığınız dünyaya da girseniz bu karakteri yaptıktan sonra her zaman olacak.
Heh, girdik. Bak böyle silahlarımız vardı. Arkadaşlar olmuş. Böyle. Yaptığımız karakterimiz olmuş. Vallahi yaptık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve bay bay.